Ondan sonra dediğim gibi daha ileriye gidiyor. Ondan sonra tutup Peygamberimize sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem yani ağır ithamlarda bulunuyor. Hani ganimet gelmiş de işte içinde bilmem kırmızı bir kumaş varmış, onu Peygamber sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem kendine almış da işte Müslümanlar görmüşler de işte şeyi diyor. Gelip de diyor peygambere diyorlar sen mi aldın veya kişinin birisi yani sahabiden gelip işte Kur'an-ı Kerim'de de o ayet indi ya hani diyor Peygamber sallallahu teala aleyhi ve sellem öyle bir şey yapamayacağını yani işte orada diyor eğer almışsa Allah subhanahu teala Kur'an-ı Kerim'de yani Muhammed diyor onlara sallallahu teala aleyhi ve sellem eğer aldıysam o benim boynumda gideceğim oraya. İşte orada başlıyor biraz böyle şey yapmaya, şaklabanlık yapmaya, gülüyor işte dalga geçiyor, şey ediyor. Zaten onun şeyidir bu. Yalanını örtmek istiyor. Bakın orada Allah subhanahu teala demiyor. Muhammed sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem eğer onu aldıysa onunla benim karşıma çıkar hesap günü. Öyle bir şey yok. O oradaki Müslümanlara, o sahabiye ki geldi peygambere sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem öyle bir ithamda bulundu. Onlara şey ama peygambere değil sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem. Ya bunların sorunları şu yani bir tek Arapçayı değil veya Kur'an-ı Kerim'i değil. Bunlar istedikleri gibi. Bu Yakup Deniz var ya, yani öyle bir kansız ki istediği gibi yorumluyor. Tabii ki o yorumlar da hazır Sünni kaynaklarında. Onları alıyor, şey ediyor. İşte buradan ben Sünni kardeşlerime bravo diyorum. Kalın siz Kurtubi'nin, Tabari'nin, işte yok Buhari'nin, yok Buharisiz'in, yok bilmem kimin arkasından kalın. Müslim'in arkasından kalın. Bakalım nereye kadar. Bakın öyle kansızlar işte sizin o kitaplarınızın yüzünden böyle dalga geçiyorlar. Siz devam edin buna. Hep devam edin. Yani hakikati hiç aramayın. Böyle Yakup Deniz vallahi küfür etmek de istemiyor. Ama öyle bir pislik gelip de bizim dinimize, bizim peygamberimize sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem bu kadar dil uzatabiliyor.